Quando acabou o jogo, eu estava um pouco assim curioso porque acho que eles ganhou com o Real Madrid e ganhou Taça da Europa.
Ee, tabii maçın sonunda biraz ben sürpriz oldu benim için. Çok seviniyordu e, rakip takım. bir sıfıra rağmen herhalde Real Madrid'e karşı kazanmış gibi, sanki Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış gibi ya da Avrupa Kupası kazanmış gibi.
Para mim está muito melhor,
Tabii benim için bu daha iyi.
porque eles tiveram medo deste jogo.
Çünkü bu maçtan gerçekten korktuklarını gösterdiler.
Eles sempre ganham sete zero, cinco zero, quatro zero.
Çünkü sürekli e, Fenerbahçe yedi sıfır, beş sıfır, dört sıfır gibi e, sonuçlar aldığı için.
Mas hoje sofreram muito.
Ama bugün gerçekten acı çekti.
E eu estou muito feliz que fazer Fenerbahçe para sofrer.
Tabii ben gerçekten bugün mutluyum aslında. Biz rakibimizi büyük bir rakip olmasına rağmen Fenerbahçe'ye acı çektirdik.
E também quero dizer uma coisa.
Tabii bir şey daha eklemek istiyorum.
Eu nunca falo do árbitro,
Hakemlerle ilgili konuşmayı sevmiyorum.
porque não é meu problema.
Çünkü benim problemim değil aslında.
Mas tudo duelos que foi cinquenta a cinquenta por cento foi só no um lado deles.
Tabii bugün aslında baktığımız zaman ikili mücadelelerde hep yüzde elli yüzde elli şans hakkını kullanması gerektiği yerde Fenerbahçe'ye hak tanıdı hakem.
Para nós, direto, sempre amarelo, sempre amarelo.
Yani bize karşı da sürekli yani sarı kartına başvurdu direkt olarak.
Para, para eles nunca.
E ama onlara karşı hiçbir kart çıkarmadı kolay kolay.
Mas estou feliz.
Ama mutluyum.
Tenho mais dezoito jogos.
Çünkü on sekiz maçımız daha var.
Preciso coletar ponto.
Puan toplamamız gerekiyor.
E para ficar na liga.
E, ligde kalmak için.
Porque quando cheguei aqui,
Çünkü buraya geldiğim zaman,
depois de cinco jogos com zero pontos,
çünkü beş maç sonunda sıfır puanlı bir takım vardı.
não é fácil para coletar ponto rápido.
Tabii puan toplamak çabuk bir şekilde kolay değildi.
Tivemos muitas equipas atrás de nós, cheguei do, uh, comecei do último,
Tabii bizim önümüzde çok e, takım vardı aslında. Biz son sondan başladık.
e agora é preciso concentrar no próximo dois jogos,
Şu an baktığımız zaman e, hemen acil bir şekilde e, önümüzdeki iki maça konsantre olmamız gerekiyor.
Sivas e Konya.
Sivas ve Konya maçı özellikle.
Esto é final para nós.
Bizim için final maçları bunlar.
Com Fenerbahçe é bônus.
Fenerbahçe tabii bizim için bir bonus maçı aslında.
Soru var mıydı? Buyurun.
Hocam, Fenerbahçe'ye karşı iyi direndik. Dersimizde iyi çalışmıştık ama hücum ritminde, kontra ataklarda biraz sıkıntı yaşadık.
Taticamente jogamos muito bem, mas ofensivamente ainda sofremos, não criamos muitas chances.
Yani hücum konusunda sıkıntılarınız var. Ee, bunun üzerine transfer süreciyle ilgili neler söylemek istersiniz?
E sobre a transferência, período de transferência, queres falar alguma coisa?
Quantas equipas da Turquia faz problema para Fenerbahçe ofensivo?
E, kaç tane Türkiye'de takım e, Fenerbahçe'ye ofansif olarak problem yaratabilir sizce?
Konya perdeu sete um.
Konya yedi bir kaybetti.
Perdemos um zero. E último minuto tivemos duas oportunidades de Draguş.
Biz bir sıfır kaybettik. Son dakikalarda e, iki tane pozisyona girdik. Hatta Draguş'un pozisyonunun netlerinden biriydi.
Primeira parte, Mbakata sozinho.
E, ilk yarıda hatta Mbakata'nın pozisyonu bomboş pozisyonda.
Quantas equipas têm esta oportunidade com Fenerbahçe?
E, Fenerbahçe'ye karşı kaç tane ekip Türkiye'de bu şansları yaratabilir?
Viste que jogadores entrou? Entrou um jogador e decidiu o jogo, como İrfan Can.
Yani ya yedekten giren oyuncuları gördünüz mü? Yani İrfan Can girdi mesela.
Entrou Batshuayi.
Oyunu Batu, Batshuayi girdi.
Entrou Bonucci.
Bonucci girdi.
Vamos falar sobre o quê?
Yani bununla ilgili ne konuşabiliriz ki zaten?
Tá bem, esta não é excusa.
Tabii bu bahane değildir tabii ki de.
Mas vamos ver também positivos.
Tabii pozitif taraflarını da görmemiz gerekiyor.
Porque eu, três anos atrás, ganhei com Fenerbahçe em casa.
üç yıl e, öncesinde Fenerbahçe'ye karşı burada kazanmıştım.
Mas Fenerbahçe não é como agora.
Fenerbahçe şu anki Fenerbahçe gibi değildi ama o zaman.
Vamos trabalhar com, com Başkan. Vamos trazer, já trazemos um jogador, um meio campo. Vamos trazer mais dois.
Şimdi başkanla tabii çalışacağız transfer konusunda. Bir tane zaten orta saha getirdik. İyi ama iki tane daha transfer yapacağız.
E para mim, eu não quero. Se eu fica primeira equipa do que fica na liga, eu estou feliz.
Tabii ben eğer e, sondan bir e, önceki takım olursam, ligde kalırsak bile benim için e, mutluyum yani ben.
Este é o meu objetivo. E hoje, meu objetivo foi para ganhar espírito da equipa.
Benim hedefimiz ligde kalmak. Bugün e, benim hedefim aslında takımın ruhunu kazanmaktı, onu da başardık.